Herkese merhaba. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Albert Camus'un Yabancı isimli romanını yorumlamaya çalışacağım. Bazı kitaplar vardır ki yazarın hayatından bağımsız düşünülemez. Ve bazı kitaplar oldukça bize alışılmışın dışında, aynı zamanda anlaşılmaz gelebilir. Mesela benim daha önce okumuş olduğum ve bir videomda da sizlere bahsettiğim Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam kitabı gibi. Baktığımızda 20. yüzyıl yazarları aslında kendi sorunlarını anlatabilmek için biraz daha farklı bir yol seçmişler. Albert Camus de bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Albert Camus Cezayir'de doğmuş, felsefe eğitimi almış ve edebiyat dünyasına ilk kez Yabancı isimli bu kitabıyla geçiş yapmıştır. Ben şu an size bu videoda elbette Albert Camus'un uzun uzun felsefesinden bahsedemem. Fakat kısaca bahsetmek gerekirse varoluşçu akımının izleri görülmektedir kitaplarında. Kendisi de bu akım doğrultusunda yazan bir yazardır. Fakat yazarımız kendisini bu kalıba sokmak istemiyor ve bu durumu reddediyor. Zaten diğer varoluşçu yazarlarımıza baktığımızda da her şeyi reddetme, her şeye karşı bir umursamaz tavır sergileyiş söz konusu olduğunu görüyoruz. Yazarımız da hayata karşı ve hayatın ona getirdiklerine karşı kendini oldukça yabancı görüyor. Yabancı adlı bu romanda varoluşçuluk akımının izlerinden aynı zamanda yazarımızın hayatından izler de görebiliyoruz. Kahramanımız Meursault tarafından bunlar bize aktarılmaya çalışılmış. Romanımız bir ölüm haberiyle başlıyor. Annesinin ölüm haberini alan Meursault alelacele annesinin yanına gidiyor. Fakat bu gidiş biraz zorunlu bir gidiş olduğunu seziyoruz. Bu ölüm haberiyle birlikte herhangi bir üzüntü içerisine girmiyor. Gayet soğukkanlı bir şekilde cenazenin başına gidiyor. Ve bu satırları okurken aslında bu nasıl bir evlat dediğiniz oluyor içinizden elbette. Çünkü annesi ölüyor ve bu ölüm karşısında herhangi bir üzüntü içerisine girmiyor. Hatta cenazeden sonra kendi hayatına kaldığı yerden devam edebiliyor. Oldukça soğukkanlı bir şekilde yaşamını sürdürüyor. Bu kısımlar oldukça dikkat çekici. Baktığımızda aslında sadece annesinin ölümü üzerine bu umursamaz tavrının olmadığını görüyoruz. Romanın ilerleyen kısımlarında bir araba öldürüyor. Bir cinayet işliyor Meursault.
Ve bu cinayet üzerine yargılanış süreci başlıyor. Bu yargılama, mahkeme kısımları da kitabımızda dikkat çekici olan kısımlardan bir tanesi aslında. Çünkü bu yargılama sürecinde aslında toplumsal kurallara, normlara karşı umursamaz bir tavır içinde olan, reddetme duygusu olan bir yazarın, bir kişinin yargılanışıdır bu. Kitabın içinde bir cümleden bahsetmek istiyorum sizlere. Bunu not almıştım. Bu cümle oldukça önemli ve belki de varoluşçu akımın izlerini taşımakta. Şöyle bir cümle arkadaşlar. Bazı insanların sadece normal olmak için ne kadar çaba sarf ettiğini kimse bilmiyor. Aslında bu cümle romanın temel karakterini, temel kaynağını oluşturmaktadır. Baktığımızda Camus depresyon hastası olan bir yazar olarak bilinmektedir. Hayatını biraz incelediğimizde depresyon hastası olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda bu hastalık dolayısıyla yazmış olduğu kitaplardaki karakterler kendisine yakın karakterler ve kendisini dinleyen, dertleşebileceği karakterler oluşturmuştur. Bu da özellikle göze çarpan kısımdır. Evet, romanda topluma karşı oldukça yabancı kalmış, annesinin ölümüne karşı umursamaz bir tavır sergileyen, hatta babasından çok kısa bir şekilde bahseden, toplumsal kurallara karşı, insanlara karşı oldukça umursamaz davranan bir karakter karşımızda. Tüm bunlar aslında varoluşçuluk akımının getirmiş olduğu izlenimlerdir diyoruz. Bu romanı çok farklı yorumlayabiliriz. Her okuduğumuzda farklı sonuçlar, farklı kısımlar çıkartabiliriz kendimizce. Çünkü değinilmesi gereken çok cümle olduğunu düşünüyorum ben. Evet, videoyu sonlandırmadan önce kısa bir toparlama yapmak istiyorum. Aslında romanımızda bireyin yapmak istedikleri ve aklından geçirdiği tüm davranışların toplumun normları gereği, toplumun yasakları gereği, kuralları gereği yapamaması ve bir kutu içerisinde sıkışıp kalmasını anlatıyor bir nevi. Meursault isimli bu karakter de aklından şunları düşünüyor yargılanırken aslında. Ben acaba annemin ölümüne üzülmediğim için mi yargılanıyorum? Yoksa bir adamı öldürdüğüm için mi yargılanıyorum şeklindeki düşünceleri oldukça dikkat çekici aslında.
Baktığımızda topluma, toplum normlarına karşı yabancı kalmış bir bireyin oldukça farklı bir üslupta anlatılışı gözler önüne seriliyor. Gerçekten çok sevdiğim ve farklı bulduğum bir kitaptı. Alışılmışın dışında yazılmış, bireyin iç dünyasını sorgulayan, anlatan, aynı zamanda topluma karşı yabancı kalmış bireyi aktaran bir kitap olması ve tüm bunların çok farklı bir üslupla bize sunulması çok güzeldi. Okumayanlara kesinlikle bu kitabı tavsiye ediyorum okumanızı ve her okuduğunuzda da farklı sonuçları çıkarttığınızı, her okuduğunuzda o cümlelerden farklı izlenimler uyandırdığını göreceksiniz sizler de. Evet, videomuz buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz mutlaka abone ol butonundan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.